87. gece olunca demiş ki, bunun üzerine mabeyinci Şam'dan getirilen serveti ve görkemli şeyleri içeren kasaları açmış ve içlerinde hiçbir şey bırakmayarak ve de en güzel şeyleri komutanlara ayırarak tamamını orduya dağıtmış ve tüm komutanlar önünde yer öperek şahın yaşamı üstüne hayırlı dileklerde bulunmuşlar ve kendi aralarında asla böylesi cömertlik görmemiştik demişler. Ve işte ancak o zaman Şah Davül Mekan hareket işareti vermiş ve hemen çadırları kaldırmışlar. Ve Şah ordusunun başında her yanı süslenmiş olan Bağdat'a girmiş. Tüm halk kapı ve pencerelere çıkmış ve Şah'ın geçtiğini gören kadınlar keskin sevinç çığlıkları koparmış ve Şah sarayına çıkmış. Orada ilk yaptığı iş saray katibini çağırtıp ona Şam'daki kardeşi Şarkan'a hitap eden bir mektup yazdırmak olmuş. Bu mektup baştan sona o kadar her şeyin ayrıntını anlatımını içeriyormuş ve sonunda da mektubu sözcüğü sözcüğüne şöyle başlamış. Ve senden ey kardeşim mektubumu aldığında gerekli hazırlıkları yapıp ordunu geliştirerek kuvvetini bizimkilerle birleştirmeni rica ediyoruz. Böylece bizi tehdit eden kafirlerin üzerine kutsal bir savaş açar ve babamızın öcünü alır ve yıkanması gereken kanı yıkarız. Sonra mektubu katlamış ve kendi mührüyle mühürlemiş. Vezir Dendan'ı çağırarak, ey büyük vezir, kardeşim nezdinde bunca önemli görevi yerine getirmeye yetenekli ancak sen varsın. Sen onunla çok nazik ve çok tatlı bir edayla konuş ve benden yana da ona Bağdat tahtını kendisine bırakmaya ve Şam valiliğini onun yerine üzerime almaya hazır bulunduğumu da söylersin diyerek mektubu ona vermiş. Bunun üzerine Vezir Dendan hemen harekete hazırlanmış ve o akşam Şam'a gitmek üzere yola çıkmış. Oysa onun yokluğu sırasında Şah Davül Mekan'ın sarayında son derece önemli iki olay yer almaktaymış. İlki Davül Mekan yaşlı hamam külhancısı dostunu çağırtmış ve onu onurlar ve unvanlarla donatmış ve Acem ve Horasan'ın en güzel halılarını yaydırdığı, tek başına yaşayacağı bir saray vermiş. Bu öykünün anlatılması boyunca bu iyi yürekli külhancıdan uzun uzadıya söz edilecektir. İkinci olaya gelince o da şu. Şah Davül Mekan'a tabilerinden biri tarafından 10 güzel esirden oluşan bir armağan yollanmış. Bu kızların arasından güzelliği tüm tanımlamalara meydan okuyan biri Şah Davül Mekan'ın hoşuna gitmiş ve onu alarak hemen birlikte yatmış. O da bu birleşmeden o anda hamile kalmış. Bu öykünün akışı içinde bu olaya yeniden döneceğiz. Vezir Dendan'a gelince bir süre sonra geri dönmüş ve Şah'a yapılan Çağrıyı kardeşi Şarkan'ın çok uygun biçimde dinlediğini ve bu çağrıya cevap olarak ordusunun başında yola çıkmış olduğunu bildirmiş ve de şimdi çıkıp onu karşılamak gerekir diye eklemiş. Şah da hiç kuşkusuz ey vezirim yanıtını vermiş ve Bağdat'tan çıkarak bir günlük yol alıp konaklamasını yapmadan Emir Şarkan'ın ordusu keşif kolu önde olmak üzere belirmiş. Bunun üzerine Davül Mekan daha önce davranarak kardeşini karşılamaya çıkmış ve onu görür görmez atından inmek istemiş, fakat Şarkan uzaktan ona bunu yapmaması için ricada bulunmuş ve ilkin kendisi yere atlayarak yine de atından inmiş olan Davül Mekan'ın kollarına atılmaya koşmuş. Uzun uzadıya ağlayarak birbirlerine sarılmışlar ve birbirlerine babalarının ölümü dolayısıyla teselli edici sözler söyledikten sonra birlikte Bağdat'a dönmüşler. Ve zaman yitirmeksizin ülkenin her yanından savaşçılar çağrılmış. Bunlar kendilerine vaat edilen ganimet ve lütufları da göz önünde tutarak çağrıya yanıt vermekte gecikmemişler. Ve savaşçıların akını bir ay sürmüş. Bu süre içinde Şarkan Davül Mekan'a tüm öyküsünü anlatmış. Davül Mekan da kendi öyküsünü. Şarkan özellikle hamam külhancısının hizmetlerini iyice belirterek ona bütün bu bağlılığından ötürü bu erdemli adamı herhalde çoktan ödüllendirmişsindir değil mi diye sormuş. Davül Mekan da anlatısının tam burasında Şehrazat günün ağardığını görmüş ve yavaşça susmuş. Şah Ömerü'n Neman ve Şaşırtıcı Güzellikteki İki Oğlunun Öyküsü'nün 45. bölümünde buluşmak üzere. Hoşça kalın.